Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl sadece oyun parasıyla aracı yapabilirsiniz onu göstereceğim. Önce bu arabayı alın. Şimdi yaptıklarımı yapın. Bu şekilde dokuz yüz yirmi beş H P olacak. Oyuna giriyoruz. Araba dört çeker olacak. Arabayı buraya dayayıp gösterdiği ibreler yüzde sıfır olana kadar bekleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi lastikler yüzde sıfır. Bu aynısını aracınıza uygulayın. Süspansiyonlardan bunu altmış yapın, gerisi kalmış. Aracın ağırlığı olacak. Daha bitmedi. Yaptıklarımı tıpkısı gibi yapın. Ve artık aracınız hazır. İyi oyunlar, görüşürüz, kendinize iyi bakın.